Hacim. Şişko Hacı. Güzel. Şişko Hacı'lı bir kontentimiz var gibi. Evet. Özgür'ün ikonuyla birlikteyiz abi. Yukarıdan kısayım ben gözükeyim en azından. Kendimi de harcıyorum böyle. Heh. Ben de gözükeyim. Geliyor. Şeylerden bakacağız. Böyle yapınca gözüküyor muydu ya? Bakayım şöyle kendimi biraz daha yukarı alayım. Üçlüyü açtık. Bir. İnşallah düzgün ekrandayızdır. Değil. Bir tane. Bir tane olması lazım. Değil. Bir tane daha. Yanlış gitmişiz. Evet. Fiziksel 74. Güç, agresiflik yok. Dayanıklılık var. Zıplama var. Hoş geldin kankacığım. Kimdir? Kim bu lan? Hiç canlanmadı kafamda böyle biri. Güç, agresiflik çok düşük ama. Defans düşük çıkacak zaten. Kafa isabeti var. Kafacı biri. Böyle Van Basten tarzı sanırım. Dribbling çok yüksek. O bayağı iyi driblingi lan. Pas 88. Pas da var. Kim bu ya? Şut. 93 şut. Bu ne oğlum? Kim bu? R9. Pele mi bu? Kim lan bu? Oğlum çok iyi birini çektik. Hassiktir. Kim bu? Çok güzel biri. Hacim? Hacim doğru söyle. Kim bu? Eusebio. Portekiz'e yine gittik geldik. Eusebio çıktı be abi. Eusebio çıktı be. Dayım hoş geldin. Eusebio demiş adam, görmemişiz. Nice, nice. Direkt win. Ama geri geldik dedim bak. Pik geldiğinde geri geldik demiştim size. Diğerleri formalite mi olacak yoksa bir de yanına Pele mi çekeceğiz? Bakalım. Mid Prime iyi atmıyor maalesef. 77 fizik. Zıplama yok, dayanıklılık güç var. Acaba? Defans? Savunmada bir tık var. Kafa isabeti var. Kafacı. Kafacı. Bu cacık gibi ya. Yine iyi bir dribling ama denge kötü. Bu uzun boylu bir orta saha mı acaba? Kim lan bu? Henry mi acaba bu? Henry olabilir mi? Pele, her şey Pele yazma oğlum. Pas bir tık var. Van Nistelrooy değil ya herhalde. Şut güzel. Böyle şey Henry canlandı benim üzerimde ya. Henry gibi. Dengede düşük ya. 90'ız. Midani ya bu. Ya. Tek atıyor. Tek atıyor. Chat. Öğrenin de gelin. Kimsin? 84 fizik. Her şeyi yüksek. Agresifliği düşük. Savunması var. Acaba. Gullit mi lan bu? Gullit mi lan bu? Dribbling de fena değil. Bu kısa boylu bir defans herhalde. Pas da fena değil. Orta saha mı? Yo. Uzun pası kötü. Defans. Şut kötü.
Böyle İtalyan tarzı. Ünal Aysal 1905 abone olmuş. Çok teşekkürler. Hakim Bey'e teşekkür ederim. <laughs> İnanılmaz ya. Cano gibi geldi bana. 90'ız. Sağ bek. Cafu mu lan bu? Cafu mu bu? Carlos Alberto. Oy. Oğlum çok iyi açtık lan. Bayağı iyi üçlü bu arada. Alberto. Ama tabii ki de Isibio çıkmış. Isibio çıkmış. Kadroya bak, ne yapalım. Dur bir alalım kanka. Ekranımı açmayayım o arada. Senin kadroya direkt girer ya bu. Yani en mantıklısı Torres çıkartmak olur kanka. Bunu da zaten satılamaz çekmiştik diye hatırlıyorum. Torres yerine koyarız. Bir adet pik daha. Buna hazır mısınız peki? Ben değilim. Nasıl değilim ya? Hazırız hazırız, go. Hacim. Üzme bizi. Hacim üzmez bizi. Hacim. Yine yanlış ekrandayız hacı. 85 fizik. Yüksek bir fizik, dayanıklık var. Orta saha bu galiba. Top kesme, savunma var. Tatlı duruyor. Dribbling kötü. Bir tık uzun boylu herhalde. Pas fena değil. Kim lan bu? Çok ortalama gibi. Seedorf tarzı biri mi bu? Şut da var. Ya bu Gullit Gang sanki ya. Hızda 90. Sağ bek. Sağ sol bek bu ya. Kim var bu kadar dengeli? Zambrotta mı? Zambrotta bu kadar dengeli değil. Kapita. Kapita veya Cafu galiba. Carlos. Güzel. Bu kopya mı lan? Carlos kopya. Kadroda da vardı. Bu kötü. Bunu geçelim. Nereden bileyim kardeşim, kadroyu unuttuk bile orada biz. Kart güzel diyorum. Bana çıksa fena değil yani. Fiziksel düşük, dayanıklılık var. Heyecanlandım. Savunma yok. 92 dribbling alabilir miyiz şuraya? 90 dribbling bir anda. Bir yükseldim bir tık. Bir tık yükseldim buna. Şut. Düşük kaldı şutu. Kim bu? Bende canlanmadı. Zola mı? Ronaldo. Ronaldinho. Garrincha best. Garrincha gibi geldi bana da biraz daha. 88 hız. Yok. Değil. Zola mı? Kim var lan 88 hızda? Zola. Zola bilgisi doğruymuş. Son bir şansımız kaldı. Hadi oğlum. Kemik. Oo. Tersten açıyoruz. Van der Sar. Arasından gelebilecek en iyisi en azından. En azından arasından gelebilecek en iyisi. Bunu alalım değil mi? Bence de. Kaleci en azından iyidir ya. Kötü değil yani. Ya Carlos kopya olmasaydı burada win olurdu ya. Evet, orta seviye ve üst düzey ikon oyuncu.
Yavaş girdik. İspanya, Santrafor, Torres, Butra, Torres. Yani. Evet, Hacı'yı da istiyoruz. Hacı da geldi. Gelsin bakalım. Doğru ekranda mıyız? Evet. Fiziksel 70. Hemen chat söyleyin, ne bu? Ne bu abi? Oy inanılmaz. Müthiş Cruyff geldi zaten. Bitti abi. Gidebiliriz buradan. Mükemmel bir pick. Bunu aldık çıktık gibi. Gullit koy, yok olmaz. Cruyff Nakata mı? Nakata'ya benziyor. Savunması yok. Dribbling'i 90. Üf. Adeta bir Zola. Garrincha, Nakata, Baggio. Pası da 87. Kim bu? Net lose gibi. Of. Bakayım. 82 de şut. 85 de hız. Kim bu oğlum? Canlanmadı hiç gözümde. Kim bu? Ne fake yerdik var ya paketten gelse. İnanılmaz. Kaka win bu arada. Hemen artık gerisine gelirse win. Fiziksel 79. Direkt zort gibi geldi bana. Direkt zort abi. Tekte zort çektik gibi geldi. Savunma düşük. Dribbling 92. Nasıl yani? Kim var lan dribbling'i 92 olan? Yine canlanmadı gözüm. 92 dribbling. Herkeste yok bu. Bir saniye. Herkeste 92 dribbling olmaz bak. Dayanıklılık ve güç var. Cantona falan olabilir mi? Dribbling yüksek değil ki o kadar. Allah Allah. Pas 88. Allah Allah. Acaba. Acaba. Şut 86. Yani bir tık düştük gibi. Hız 91. Ronaldinho lan bu galiba harbiden. Allah'ım gol diye bağırmak istiyorum. Getirin bütün winleri, getirin ekrana. Allah'ım. Ronaldinho geldi. Direkt kadroya giriyor. Direkt şu an kadromun en ortasına koydum ya. Direkt en ortasına koydum ya. En mükemmel yerinde. Eto'ya güle güle. Eto'ya güle güle abi şu anda. Aga be, müthiş yani. Böyle gelebilecek kartlar arasında en güzellerinden biri ya. Çünkü çok keyifli oynaması. Süperstar be abi. Dur dur, bir tane daha var. Ondan da Gullit çekeceğiz. Ne alacağımızı şaşıracağız. Hadi oğlum Gullit. Kafaları karıştır. Fiziksel 85, dayanıklılık var. Savunma 70. Dribbling 86. Hemen tahminleri alalım. Kim bu abi? Çok seri söyleyin. Dribbling'i de kötü. Xavi mi? Xavi'nin dribbling'i yüksek değil midir ya? Pas 87. Vieira nasıl olacak oğlum savunmayla? Şut da var biraz. Hız da var biraz.
Gullit'in amcaoğlu geldi. Neyse hiçbirinin bu yandaki piklerle falan uğraşamam ben abi. Seedorf demiş harbiden. Çok yaklaşmıştık ama şuradan Gullit gelseydi var ya. Aga be, güzelliğe bak. İki Brezilya bir Hollanda çektik bu arada. İlk dehşet win bu arada. Gel bakalım kral. Hoş geldin. Ronaldo de Assis Moreira. Fransız istemiyoruz daha, yeter mi? Hacım gelsin abi. Hacı. Oy, şişko Hacı ile devam. 85 fizik, gücü çok fazla, defans gibi duruyor. Savunması da 91, böyle Nesta tarzı sanırım. Nesta olur, Baresi olur. O tarz gibi geldi. Driblingi de düşük. Maldini çok zor ya bence. Pas, kısa pası kötü. Zaten kötü. Hız 71. Galiba Baresi bu. Nesta'ymış. İkisinden biri olduğuna emindim zaten. İyi ki direkt zortladı. Direkt Mateus'u açıyorum o zaman. Fiziksel 90. Agresiflik 97. Dayanıklılık 93. Zıplama düşük. Böyle Cannavaro tarzı mı acaba? Savunma 87. Kafa isabeti düşük. Değişik bir yüksek geliyor ya bu. Çok değişik geldi bu kart bana. Dribbling düşük. Çöp mü? Pas düşük. Şut düşük. Defanslardan gidiyoruz. Gattuso. Evet, 3 İtalyan serisine geldik galiba. Buradan bir yere açalım bari de kurtulalım abi. Dayanıklılık yüksek, güç düşük, agresiflik düşük. Zıplama fena değil. Savunma ehim. Kim lan bu? What? Bu driblingde olabilecek zaten 2 tane kart var galiba. Direkt Pele bu galiba. Çünkü dayanıklılık da düşük. Direkt Pele bu galiba. Başka yok ya. Cruyff için de fizikseli yüksek. Adeta bir Brezilya akşamı. Adeta bir Brezilya akşamı abi. Adeta. Bak bir oradan bir buradan. Bir oradan bir buradan. Hangi Brezilyalı lazım? Geliyorsunuz Hacı onu çekiyor abi. Onu çekiyor abi Hacı. Dribling'den çok net belliydi ya. Dribling'den çok net belliydi. Hacı'yı teşekkürlerle uğurluyoruz. Peki abi, evet. Abi kalite ya. Alıyorum bunu. <laughs> Hayırlı olsun abi. Teşekkürler paket için. Kakuret izlerim ben. İsterim. Şişko Hacım. Gel kral. Fiziksel 86. Çok dengeli bu kart. Savunması düşük. Aç bir win kopalım. Neler açtık neler. Önce Esebi açtık. Sonra kendime Ronaldinho açtım. Sonra Pele açtım. Ne diyorsun bu işe? Diğerleri de Van der Sar'la Torres. Rooney mi? Wanted'a siz yazın abi. Ben chat'e yazamıyorum şu an. Dribbling. Pas. Ne? Şut. Biri Rooney dedi galiba. Bu Rooney. Oğlum nereden anladın lan direkt? Bugün devam edelim değil mi? Bir tane de bir ikon yapayım kendime. Bir ikon daha yapayım kendime. Çok hızlı bir anda. Defansı yok. Kafa isabeti var. Bu ne lan? Hop. Dribbling düşük. Pas çok düşük. Şut var. Hop. Bu kim? Drogba.
Oy! Bıyıklı abim gelmiş. Bilebileceğim bir kart açıyorum. Ah. Hemen bundan tahmin et. Bence Pick abi. Pick çok güzel. Hemen söyle. Ne bu? Cruyff mu bu? Ne bu? Dribbling. Eusebio fiziği. Üf. Acaba. Deminki Eusebio vibe'ı geldi bu arada. Pas. Şut. Ya adeta kalite ya. Adeta kalite. Hangi win'i çekeyim? Nereden win getireyim bugün ya? Hangi ülkeden win istiyorsunuz chat? Hangi ülkeden istiyorsunuz? Söyleyin abi. Ülke seçin yani. Brezilya mı olsun? Portekiz mi olsun? Size bırakıyorum yani. Nereden win almak isterseniz oradan açalım. Gelirim pişman ederim. Gel. Gelsin bakalım. Orta mid ve prime ikon. Yavaş girdik yine. Sağ bek olsaydın. Evet. Mid'i geldi. Değil mi? Mid mi bu? Yok, prime bu galiba. Bu lose oldu. Evet. Bir tane daha paketimiz var. Ortalı üst düzeyli. Hadi bakalım. Win'e çevirelim o İtalya'yı bu sefer. Yine yavaş girdik. Gerçekten back to back Gattuso açmak olmaz yani ya. En sevdiğim şey lose almak. Konsey yok ya. Böyle açıyoruz. Konsey yapılmaz zaten bunda. Doğru ekranda mıyız? Evet. 85 fizik. Evet, Eusebio'yu çektik gene galiba. <laughs> Kim lan bu? Seedorf mu bu? Demin açtık bunu. Kimdi bu? Aynısı lan bu. Kimdi bu? Carlos muydu? Free kick nerede? Aynen Carlos. Aynısı çünkü direkt. Zort. Agresifliği düşük bir dayanıklılık görüyorum. Savunmayı düşük görüyorum. Dribbling'i de düşük görüyorum ama devamı gelmedi. İyi başlamıştık ya. Şut var. Hız 80. Kim lan bu? Düşünüyorum, kimse gelmiyor aklıma. Owen değil ya. Hernandez olabilir. Lineker. Zort. Hop. Agresiflik çok yüksek. Savunma düşük. O nasıl bir şey lan? Adam hem agresif hem savunması düşük. İbrahimovic mi açtım? Dribbling 90. Pas 87. Şut 90. Her şey çok dengeli. Bu gene Rooney mi lan? Ama Rooney'nin savunması yüksek. Cantona mı? Stoichkov. Değişik. Hiç aklıma gelmemişti. Değişikmiş bu. Bulgar Cantona. Cantona gibi gelmemişti bana. 88, 89, 90. Kötü değil bu arada ya. Ne alacaksın? Al bakayım ne alacaksın acaba? Kadroya da bakmadım ki, lak diye girdim ya. Ya Carlos direkt min de. Carlos güzel kart. Almayıp çıkıyormuş. Yok ya, bir yere gitmez o.
O zaman deminki şarkımızı da açalım. Hadi. Son paketimiz. Şişko Hacı. Bakalım bu sefer mutlu edecek mi? 1, 2. Gel bakalım Hacı. Aç bize güzel bir şey. 88 fizik. O neymiş öyle ya? 78 savunma. 82 dribbling. Bu ne oğlum ya? 88 pas. Kim bu? Gullit mi geldi? 87'de şut var. 78'de hız var. Ballack. 78 fiziksel. Savunma kötü. Dribbling 91. Pas 88. Şut 86. Yine tanıdığımız bir isim geldi. Sağ kanada bir Figo lazımdı zaten. İyi oldu. Oo, çok yüksek fizik. Büyük savunma. Bir tık dribbling. Bir tık pas. Bir tık şut. Evet, buradan bir tahmin edin bakalım kimmiş. Saklanıyorum. Vieira değil ya. Değil değil. Vieira değil. Şakadır o, şakadır. Vieira şakadır. <laughs> Böyle bir gün yok abi, bu nasıl bir gün ya? Bütün hepsini çektik. Hangi ülkeden ne gerekiyorsa geldi. İnanılmaz bir şey. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Tekrar yapabiliyor muyum bu SB'yi? Bir tane daha istiyorum. <laughs> Bir kere daha SBC yapacağım sanırım. Abi. <laughs> Abi inanılmaz bir şey bu. Abi bu nasıl bir şey ya? Hacim. Hacı ile VL mi atsak ne yapsak ya? Hacim ne olsa açtı bize ya. <laughs> Hulit olsaydı olurdu. Şişko Hacı. Üçlü bomba şekli. Gel bakalım. 1, 2. Hacim üzmezsin sen bize hacim. 70 fizik. Savunma yok. Dribbling 90 ama çeviklik denge düşük. Biz bunu gene çektik. Ne bu? Aynı kartları çekiyorum gene. Zola mıydı bu? Neydi bu demin? Hulit mi? Hulit günü. Kaka kaka ha kaka. Kaçıncı kez kaka çekiyoruz bilmiyorum. Mevki güzel ama kaka geliyor. 65 fizik. Tehlikeli fizik ya bu. Bak bu çok tehlikeli bir kart benziyor. Devamı gelmedi. Hala bir tık yürüyebilir gibi. Bir tık yürüyebilir gibi şutla falan. Yok, şutla da yürümedi. Gene böyle Lineker'di. Lineker olamaz da. Hacim'in yanında Hacı geldi. <laughs> Hacı Hacı'yı getirdi abi sonunda. Sonunda yaptık bunu. Bunun sonu güzel bitsin. Bunun sonu güzel bitsin. Oy! 93 dribbling diyor. Allah'ım. Galiba golle bitiyor. Bu galiba Cruyff. Cruyff ya. Dengesinden tanıdım ben bunu. Bu Cruyff abi. Abi bir tek Hollanda kalmıştı win almadığımız. Bir tek Hollanda kalmıştı win almadığımız.
Böyle bir gün yok yani. Böyle bir gün yok abi. Yok yani. <laughs> Anlatılamayacak bir gün yani. Çok teşekkürler bu arada ikon paketi atan, muhabbete katılan, destek olan herkese. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.